Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber O S I katman modellerini inceleyeceğiz. Ee, kabaca şöyle söyleyeyim. İnternet üstünde yaptığınız hareketlerin hepsi bir sıralamayla olur. Ee, yani internette her yaptığımız olay arkada bir sırayla ilerler. Yani her istediğimiz istemci, söylediğimiz her bir eylem arkada sırayla işlenir. Bu sıralardan bahsedeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu burada ne öğreneceğiz? İnternetin e, gerçekten neler olduğunu atıyorum mesela. Herhangi bir e, uygulamamı açıyorum. Bunu açarken neler oldu veya WhatsApp'ta herhangi birine bir şey yazıyorsunuz. Bu sırada arkada ne işlemler gerçekleşiyor? İnternet nasıl oluyor? Sorgular nasıl oluyor? Bunların hepsi arkadaşlar e, ağ protokolleri başlığı altında incelenir. Bu başlıkta ikiye ayrılır. E, O S I ve e, T C P I P modelleri arasında. O S I daha geniştir arkadaşlar. T C P I P bundan sonra çıkmıştır. Daha da daraltılmış haldedir. Zaten ben O S I'yi anlatıyorum. O S I'yi yaptıktan sonra e, T C P I P yapmanız bayağı bir kolaylaşacağı için sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Direkt konumuza dalalım arkadaşlar. O S I modeli nedir arkadaşlar? O S I modeli yedi adımda oluşan e, bir katman sıralaması. Bunların burada e, application layer'ları var. Ondan sonra Türkçeleştirmesi daha iyi gerçi. Uygulama e, katmanı var. Sunum katmanı, oturum katmanı, taşıma katmanı, ağ, veri ve fiziksel katman var arkadaşlar. İki tane e, cihaz düşünün. İstem e, veren ve istem alan gibi. İstem veren arkadaşlar yedinciden başlar. Bilgisayarın saf hali, yani bizim burada yaptığımız herhangi bir demin gösterdiğim gibi tıklama işlemini düşünüyorum. Bu yedinci katmanda play ediliyor, başlıyor. Yavaş yavaş bire doğru gidiyor. Bir fiziksel katmanlar artık bu e, verdiğimiz emirleri artık e, donanımsal şeylere dökme. Nasıl diyeyim? Ethernet e, kabloları, fiziksel kablolar vesaire. Oralara gitme aşaması. Sıralamasından e, bu şekilde arkadaşlar. Heh, şurada da var zaten görselimiz. E, dediğimiz katmanlar burada aşağı doğru gidiyor. Bir de şöyle bir sıralama var arkadaşlar. Üst her zaman alttan hizmet alır. Nasıl yani? Mesela uygulamada bir şeyler oluyor. Tak, bu alta emir veriyor. Bu hizmetleri yapıyor. Bu daha da emir veriyor. Hizmetleri yapıyor. Burada yaptığımız herhangi bir mesela demin gösterdim. Burası da iyice örneğimiz oldu. Buna tıkladık mesela. Visual Studio Code'u açtık. Buna tıkladık. Ben ne bildim? Bu uygulamaya tıkladığımı. Uygulama kısmında bu tıklandı. Uygulamada bir şey yok. Çağırma. Kullanıcının, user'ın yaptığı hareket. E, sunum kısmında arkadaşlar e, adından anlatıldığı gibi sunum. Yani bir hazırlık çalışması. Mesela buna tıkladım. Buna tıklayınca arkada çalışacak protokoller, e, gerekli adımlar, gerekli sorgular. Bunların hepsinin hazırlığı hemen altıncı katmanda gerçekleşiyor arkadaşlar. Ondan sonra beşinci katmana geçiyor. Sıra sıra katmandan bahsediyor. yedinci katmandan bahsediyor. Falan filan zorlukları, kullanıcının çağırdığı uygulama ağ servisi. Bu kadar karmaşaya gerek yok arkadaşlar. Kısacası bir e, kullanıcının, user'ın yaptığı basitçe eylem. Yani ne yapmak istediği. yedinci katmanda bunlar oluyor.
İşte protokoller, e, F T M, S P T, e, Telnet, H T T P gibi protokoller arkadaşlar. Bu e, dosya alıp dosya verme, S M T P mesaj e, ayarları arkadaşlar, mail ay-, mesaj ayarları yani. E, H T T P bildiğiniz gibi protokol sorgularında tarayıcı katmanı çalışıyor. Kullanıcı tarafından çalışılan tüm uygulamalar burada tanımlanır. Örneğin işte, e, Chrome'a mesela girdiniz, buraya Google Chrome yazdınız falan filan. İşte yani bu yaptığınız eylemler, yaptığınız eylemler bu şekilde e, altıncı katmana iletiliyor. altıncı katmana bunların bir hazırlığı oluyor kabaca. E, veriler sıkıştırılması, şifrelenmesi, e, bu katmanlarda bazı standartlar, bunların hepsi gerçekleşiyor arkadaşlar. İşte dosyalama türleri vesaire, bunlar ama uygulanmıyor. Sadece kabaca e, sunum hazırlıkları yapılıyor. Yani bunlar yapılacak, böyle böyle olacak falan filan gibi hazırlıklar iyice netleşiyor arkadaşlar. E, bit kodlama sistemi, S M sekiz bitlik vesaire vesaire. Bunlar kodlama kısmı. Geçiyoruz, bunlara gerek yok. beşinci katmana geçelim arkadaşlar. E, beşinci katmanda da sunumda bunlar yapıldı. beşinci katmanda arkadaşlar servis katmanları. İşte burada birazcık işler e, şey oluyor. Sisteme dönmeye başlıyor. Nasıl yani? Burada arkadaşlar e, üçlü el sıkışma denen bir şey var. Burada birazcık şey yemiş. E, neyse şöyle diyelim arkadaşlar. E, mesela burayı kullanmayacağım ya. Şöyle düşünün bu beşinci şeyi. Çünkü çok hızlı geçmiş buradan. E, beşinci şeyi WhatsApp gibi düşünün arkadaşlar. Mesela bu Ali. Tamam mı? Bu da Mehmet olsun. Bu, bu Ali, bu da Veli olsun. Tekerleme gibi olsun arkadaşlar. Bu Ali, bu Veli. Ali Veli diyor ki benim adım Ali. Sonra Veli diyor ki ha buradaki sırayla gidelim o zaman. Ali diyor ki benim e, adım Ali. Veli de diyor ki şey Ali ondan sonra diyor ki senin adın ne? Ondan sonra Veli diyor ki senin adın Ali diyor. Ama benim adım ya burada birazcık eksik var arkadaşlar ya. Bunu nasıl anlatalım? Bir tane açalım ya. Arkadaşlar şöyle düşünelim, tamam mı? Şimdi bu Ali olsun. Bu da Veli olsun, tamam mı arkadaşlar? Bu Ali, bu Veli. Ali Veli diyor ki benim adım Ali. Ben buraya şu an <laughs> yazamıyorum bu e, tablet kullanmadığım için. Benim adım Ali diyor arkadaşlar. Adım Ali. Şöyle yazalım. Ali. Benim adım Ali diyor. Ondan sonra Ali ve Veli arasında yine bir diyalog geçiyor. Veli diyor ki buna senin adın Ali. Senin adın Ali. Senin adın Ali diyor. Ünlemi gösteriyor. Yani onaylıyor. Ondan sonra Ali ve Veli arasında yine bir diyalog geçiyor. Senin adın Ali diyor, tamam da buraya da Veli yazdırıyor. Ben Veli diyor yani. Sonra Ali ile Veli arasında yine bir iletişim geçiyor. Bu da diyor ki senin adın senin adın Veli. Ünlemimizi koyalım arkadaşlar. Böyle bir üçlü. Tri arkadaşlar. Türkçeden gidiyorduk. Neyse üçlü. Üçlü el sıkışma Üçlü el sıkışma. Buna bu şekilde deniyor. Arkadaşlar ilerleyen derslerde şöyle bir şey anlatacağım. Hazır buraya gelmişiz. Bu beşinci katmandayız biz. Bu beşinci katmanın şöyle bir saldırı türü de var arkadaşlar. Yani mesela şu an bu ne diyelim? Ali ile Veli arasında geçiyor. Bak bu birincisi bu arada. Neden üç diyorsunuz? Burada dört olabilir. Bu ikinci S M S gibi düşünün. Bu da üçüncüsü. Ee, bunlar olduktan sonra artık e, kontroller tamamlanmış oluyor. Yani evet, karşımdaki ben Ali, Veli ile iletişim kurmak istiyorum. Mesela kendiniz düşünün. En sevdiğiniz kişiyi düşünün. WhatsApp'ta göndereceksiniz. İşte direkt mesaj gönderiyorsunuz, tak diye gidiyor ama bu sırada arkada çalışan bir protokol var. İşte bu beşinci katman arkadaşlar. Yani siz Ali'siniz, Veli'ye mesaj atarken direkt attığınız gibi tak diye mesaj gitmiyor. Mesaj oradaki A, A sırasında bir çift taraflı sorgu gibi düşünün. Tamam mı? Üçlü el sıkışma diye geçiyor bu. Attığın mesajın cidden Veli olduğuna, Veli'nin de alacağı mesajın Ali'den geldiğine emin oluyor. Bu da bu sistemde oluyor. Peki evet, e, genelde DDoS ataklarında da kullanılıyor bu saldırı. Nasıl oluyor? Ali Veli'ye diyor ki, yani e, hackerlar tarafından olan olayı söylüyorum. Ali Veli'ye diyor ki benim adım Ali. Veli diyor ki evet tamam senin adın Ali. Okey. Benim adım Veli diyor. Bu senin adın Veli, Veli demeyi onaylamıyor arkadaşlar. Ha diyor yani no, ne? Ne diyor? O zaman tekrar ne oluyor arkadaşlar? Bu böyle bir döngüleşme dönüyor. Ee, dediğimiz gibi bu arkadaşlar DDoS saldırısı. DDoS saldırısı nedir? Sistemin, sistem gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle sunuculu munuculu sistemin arkadaşlar kullanılmaz hale gelmesini sağlamak. En azından belli bir süre, işte iki saat, üç saat veya bir gün, e, bir gün gibi düşünün arkadaşlar. Böyle bir süre zarfında kullanılmaz hale getiriyor. İşte e, bu işe yarayan saldırı tool'u beşinci katmanda gerçekleşiyormuş. Devam edelim arkadaşlar. Simple tek yönlü, işte Ali Veli'yi düşünün. Veli'ye gitti. Ondan sonra burada bir şey var. İşte tamam, hemen hemen aynısı arkadaşlar. Burada birazcık sadece daha az bahsedilmiş. Dördüncü katman arkadaşlar taşıma katmanı, transport katmanı yani. Bu katmanda arkadaşlar T C P, U D kısımları var. Bunlar ne? Şimdi arkadaşlar e, T C P güvenlik diye düşünün. Bunu ne kadar bahsetmiş? Bu kadar mı bahsetmiş? Tamam. T C P güvenlik diye düşünün arkadaşlar. U D P'de e, mesela T C P I P deniyor. Aslında T C P I P, T C P I P değil. Yani nasıl değil? E, sektörde böyle biliniyor. T C P I P diye biliniyor. Aslında bu T C P I P'nin içinde iki kısım var. Bir T C P, ikincisi U D P. Nasıl oluyor arkadaşlar? T C P'de güvenlik ön planda, U D P'de de hız ön planda. Nasıl yani? Şimdi hız konusuna gelirsek arkadaşlar, hız konusunda güvenliği sorgulamıyor. Artık bu birinci aşamada geçti. Okeylendi. İkinci aşamada sadece hıza odaklandı. Mesela atıyorum selam nasılsın mesajı gidiyor. Selam ne sıl S yok ın gibi düşünün. Bu çok ciddi bir olay değil. Mesela Google Meet'te toplantı yaptığınızı düşünün. Bu ciddi bir önem arz etmiyor. Küçük bir, e, bir harfin mesaj sırasına gitmesi falan. Bunlardan taviz vererek en iyi şekilde, e, en hızlı şekilde ulaştırmak daha olumlu geliyor U D P kısmında. T C P kısmında ise arkadaşlar sadece metin olarak düşünün. Bu aslında e, uygulamalı bir şey değil. Yani metin şeklinde döndüğü için burada her harfin, her kelimenin çok çok önemi var ve doğru kişiye gittiği çok çok önemi var. T C P kısmında yani sadece güvenlik üstüne durulduğunu bilelim arkadaşlar. E, A kısmı arkadaşlar network kısmındayız.
Arkadaşlar bu üçüncü katmanda e, şimdi şöyle bir durum var. M A C adresleri var. Burası çok üstün körü geçmiş. Şimdi bir okuyalım. Sonra anlatacaklarımızı yine ekleriz arkadaşlar. A katmanda veri farklı örneğin I P protokolü bu katmanda görev yapar. Tamam, bu güzel demiş. Bu katmanda iletilen veri blokları paket olarak adlandırılır. Bu katman veri paketlerinin ağ adreslemesine kullanılır. Bu paketler uygun ağlara yönlendirme işlemini yapar. Bu router'ın işlemi arkadaşlar. Şuraya çok eksik, eksikli bu biraz arkadaşlar. Ee, adresleme işlemlerini mantıksal adrese ve fiziksel adrese çevirme yürütülür. Yönlendir router'dan bahsetmiş. Bu katmanın tanımıdır. Örneğin I P, I P B X, M A C adresinde de bir olay var burada arkadaşlar. Nasıl olur? Şimdi herkesin arkadaşlar cihazı var değil mi? Bu cihaz yine açalım biz Paint'imizi. Şimdi arkadaşlar bu cihazımız var bizim. Tamam mı? Bu cihazımız olduğu için e, şöyle bir şurayı sileyim nerede? Ya da şuraya direkt biraz alalım. Böyle bir şey olmadı. İlk defa kullanıyorum burayı da. Hemen yenisini açacağım ya. Kaydetmiyorum. Paint'i tekrar açıyorum. Şimdi arkadaşlar biz hangi katmanı anlatıyoruz? üç A katmanı. Şimdi hepimizin evinde arkadaşlar şöyle bir cihaz var. Şöyle ben direkt bilgisayarın içindeki şeklini çiziyorum. Burası bildiğiniz Ethernet kartı arkadaşlar. Ethernet. Bu bildiğimiz Ethernet kartları arkadaşlar. Ee, bu Ethernet kartlarında sen mesaj mı nerede? Heh, yok, tamamdır. Ethernet kartları arkadaşlar. Bu diğer adında da N I C deniyor zaten. Ee, bu N I C'lerin arkadaşlar bir M A C adresleri var. Tamam mı? M A C adresleri. Bunların bir M A C adresleri var. Şimdi bu bilgisayarımızda şu an belki bilgisayarda izliyorsunuz. Bu M A C adresleri var. Şimdi bir şehir efsanesi var arkadaşlar. Atıyorum buradaki M A C adresimiz bizim kayıt altına alınıyor. Aslında böyle bir olay yok arkadaşlar. Şimdi biraz ek bilgiye geçiyor konumuzun dışında ama. Şimdi e, internette yaptığınız her şey bu M A C adresi arkadaşlar. Şöyle üç, üç de böyle. Şurada çiftler halinde böyle bir adres. Tamam mı? Belki söküp bakmışsınızdır. Böyle bir adres. Şimdi ilk üç arkadaşlar bu markayı verir. Yani yazım kötü yazmıyorum. Videoda artık şey yaparsanız. Bu da model arkadaşlar. Marka model arasında belirten bir M A C adresi. Şimdi bu M A C adresi söylenenlere göre işte, işte bir şeyler oldu falan filan. M A C adresi yaptığımız işlemdeki karşı kişiye gider. Karşı kişi bu M A C adresine çökebilir diye bir şehir efsanesi var. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi nasıl olur bu olay? Şimdi bizim şu an üçüncü katmanda olduğumuz zaman LAN ağı arkadaşlar. Yani şu anki bizim kendi modem Veya e, normal internetiniz, bilgisayarınız, tabletiniz, her neyse ne var, ne varsa network'ünüzde onunla uğraştığınız alan. Sadece bu M A C adresi bu alandaki iletişimler için geçerli. Eğer dördüncü katmanın üstüne çıktığınız zaman artık bu adresiniz bir işe yaramıyor. Nasıl yaramıyor? Router arkadaşlar. Router dedik ya. Router, bak şimdi birleştireceğim ben burayı. Şimdi router. Neden router? Şimdi bak, router bu katmanda tanımlıdır diyor. Adresleme işlemleri, mantıksal adres ve fiziksel adresleri çevrimleri. Çevrimleri ne demek arkadaşlar? Çevrimleri şu demek. Senin burada bir M A C adresin var. Tamam, böyle bir şey de. Bu sadece senin bilgisayarın, senin bilgisayarının senin evindeki modemi, senin evindeki modeminin senin bilgisayar masasındaki atıyorum masaüstü bilgisayarına veya uzandığında yatağında o bulunan tabletin, e, arasındaki mesajlaşmaları sağlayacak bir M A C adresi. Sen üçüncü ağdan çıkarsan, dörde doğru geçersen artık bu M A C adresini nerede tanımlasın? Kimse bilemez. Yani telekom şirketleri var kocaman, internet sağlayıcılarını gönderdiği. Bunlar routerlama işlemi yapıyor. Senin M A C adresinde bir işi yok. Bu üçüncü alanda üç ile dördün arası, yani tam bu üçte olan işlem adresleme işlemi. Router var burada. Senin M A C adresini alıyor. Bir bacağı burada, bir bacağı burada. Router böyle bir şey düşün. Tam üç gibi de düşünmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Burada senin M A C adresini alıp değiştiriyor ve dördüncü katmana çıkıp devam etmeni sağlıyor. Bu şekilde. Devam edelim dedik. Hmm, devam edelim biz. Şimdi burada da ikinci katmanda da veri iletimi, verilerin arkadaşlar doğru gitmesini sağlıyor. E, veri bağlantı katmanı, fiziksel katmana erişmek ve katmanlar kuralı belirlemek için. Burada her şey tamamlanmış olduktan son detaylar geçiliyor gibi düşünün bağlantı, e, bağlantılarında. E, lokal ve medya olarak iki ayrılışı iyice böyle saflaşıyor ama veri çoğaldı, tamam mı? Aşağı doğru artıyor. Üstte bir işlemciydi. Şu an arttı, bir sürü oldu. Hala devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor burada. Birinci katman arkadaşlar hiçbir şey yok. Böyle abartıldığına falan bakmayın. Birinci katmanda artık her şey fiziksel şeylere dönüşmüş oluyor. Her şeyin bir sırası var. İşte gidecek bu, güvenliği bu, şu şekilde gelecek, şu şekilde gidecek, şu saatte gelecek, şu saatte gidecek vesaire vesaire. Devamı hepsi düzenlenmiş oluyor. Ve bir şey görseli var mıydı başta? Heh, çok güzel. Şimdi buraya geldik. Bu fizikselde böyle arttı. Tamam, bak şurada bir konteyner, şurada iki, üç, dört, beş, altı, şurada yedi konteyner var gibi düşün. Fiziksel sıralar belli. Hop, karşıda istediğiniz şeye gidiyor. Fiziksel sırada devam ediyor. Neydi? Fiziksel katmanda hiçbir şey yok. Sadece sıralarını biliyorum. Yaptım. Veriler düzenlendi. Geldi, gitti. üç. Routerlama işlemi. Gidecek hedefin e, bunu anlayabilmesi için bunun I P'sine çevrilmesi. Taşıma işleminde olaylar oluyor. Neydi? E, gelen ağların gitmesi vesaire vesaire. Mesajlaşma sistemleri onlar. Oturumda da aynı şekilde. Sunumda da son kez toparlanıp bir de de vermek istediğimiz bilgiyi en saf şeklinde alıyordu arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Altta ekstra bilgiler var da.
Tamam arkadaşlar, genel olarak böyledir. Heh, kullanıcı uygulamaları, aynı dilde konuşan veri birimleri. Bunlara göz atarsınız, tam bir yere durur. Şimdi kabaca protokollere bakıyoruz arkadaşlar. H T T P, F T P, S M T P. H T T P nedir arkadaşlar? Chrome vesaire öyle şeylerin e, kullandığınız tarayıcıların e, produk şey prodüksiyonlarda çıktı ya, protokolleridir. F T P File Type Protocol, yani dosya programlama. S M T P'de e, mail üstünde atılan şeyler. S S L, JPEG, P N G bunları zaten biliyorsunuzdur. Dosya, işte fotoğraf, JPEG, P N G dosyaları vesaire onlar şekilde geliyor. NetBIOS ve D H C P. Şimdi bunlar biraz daha bilgisayar içsel oldu. Bunları bilmeyebilirsiniz arkadaşlar. NetBIOS, BIOS hepiniz biliyorsunuzdur. Zaten net de ağ demek. Yani ağın BIOS'un içi, yani oturumun içindeki ince ayarlar üstüne gidiyor. D H B O S geliyor. Sonra T C P, U D P, S P X. T C P neydi arkadaşlar? Ee, güvenlik üstüne sorumlu alanda. U D P hız alandaydı. Üçüncü adı neydi? I P, I P P X. Burada M A C adresinin bir önemi var arkadaşlar. M A C neyse yazmayalım. M A C adresinin önemi var. Burada neydi? Gelen I P'leri döndürüyorum. Üst tarafın anlayacağı şekilde onun I P'sine çevirme vesaire vesaire. İki, veri iletimi, Ethernet, frame'ler, ray'ler, S N D'ler, bunların hepsi oluyor. En altta nedir? Kaç bit falan, sıfırlar ve birler üstünde kablo, konnektör, işte gelecek saat, gidecek saat birazcık daha terimsel oluyor. Gelecek saat, gidecek saat ne şekilde gelecek, hangi dosya gelecek, hangi dosyaya gidecek, nereye ulaşacak, nasıl çevirme olacak, hangi güvenlikler olacak vesaire. Bunların hepsinin uzunca bir sıralaması var arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Ee, kabaca bu kadar arkadaşlar. Şimdi heh, şunlardan da bahsedelim. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru giderse kapsülleme. Yani hizmet alırsa kapsülleme. Encapsulation. Bu bozma, ikisini nasıl aynı arada veriyorlar ya? Şimdi bir kapsülleme var. Bu ikisi ayrı başlık ama şöyle tire atabiliriz mi? Atamıyoruz tabii, dinlemedik. Kapsülleme var ve enkapsülleme var arkadaşlar. Şimdi bunun Türkçesini yazmışlar, İngilizcesini olmamasını, kapsüllememeyi çözümünü yazmışlar. Neyse. Kapsülleme var arkadaşlar. Kapsülleme neydi? Şimdi en baştaki görsel hatırlayın, üstte kadar çıkmayayım. İki tane cihaz vardı. Birden aşağı doğru iniyordu, açtığında yukarı doğru iniyordu. Aşağı iniş encapsulation, şey, capsulation, yukarıya çıkışta en, e, encapsulation arkadaşlar. Capsulation, encapsulation. O nasıl oluyor? Dediğim gibi arkadaşlar. Gittikçe hizmet aldıkça encapsulation, şey capsulation, hizmet verdikçe de encapsulation olarak geçiyor. Kabaca hakim olun. Ne olup ne bittiğini bilin arkadaşlar. Zaten derslerin devamı gelecek. Daha dikkatli şekilde olacak. Donanımsız biraz başladık bu derse. Ee, daha seri şekilde devam edecek. Kabaca internet katmanlarından bahsettik. Ee, biraz bilgi sahibi olmanız amaç bu videoda. Tam detaylı şekilde öğrenmek değildi. Çünkü bunları uygulamalı şekilde yapmak lazım. Atıyorum ping atmak vesaire, öyle atıp ondan sonra Ethernet'imizi takip edip Ethernet kartımızı, yani ben burada anlattım ping'de, burada kabaca anlattık da e, gelen pingleri falan bunları göstermemiz lazım tool'larla, yani cidden öyle mi tarzı. Mesela şurada M A C adresiniz dinlenmiyor dedim size ama bunu kanıtlamadım. Yani bunların hepsinin detaylı videoları gelir zaten. Ee, şimdilik söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Yorumlarda bahsedin eğer istediğiniz bir şey varsa. Ee, şu an farklı diyecek bir şeyimiz yok. Hepinize iyi günler arkadaşlar.